Herkese selamun aleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlere kısaca balkonumuzdaki davetsiz misafir olan güvercinlerin yavrularını göstermek istiyorum. Daha önceki videomda bunların e, bizden haber, haberimiz olmadan biz memleketteyken e, böyle güvercin gelip buraya yuva yaptığını ve yumurtladığını söylemiştim. Ve biz de karışmamıştık, bozmadık yuvayı. Ve o videomda bunların her aşamasını mümkün olduğunca çekmeye çalışacağımı söylemiştim. Tabii telefonumda bayağı sıkıntı var. Bu aralar çekim yaptığım videolarımı çekmiş oldum. Onun için çıktıkları zaman çekemedim. Ama geç de olsa şu anda bir çekim yapayım, durumlarını göstereyim istedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavrular çıktı. Tahmin ediyorum herhalde bir haftayı geçtiler çıkalı da. Çünkü bayağı tüylendiler, büyüdüler. Ee, şu anda bir durumlarda iyi. Anneleriyle beraber çekemedim çünkü anneleri e, beni görür görmez ben balkona çıkar çıkmaz kaçıyor hemen. Onun için beraber çekemedim. Ama hiç olmazsa bu şekilde e, durumlarını size göstereyim dedim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.